Samanyolu Haber'den iyi akşamlar sevgili seyirciler. Merkezi kilit sistemi artık birçok araçta kullanılıyor. Peki otomobilinizi uzaktan kumandayla kilitlemek acaba ne kadar güvenli? Hırsızlar jammer adı verilen sinyal bozucularla aracın merkezi kilidini devre dışı bırakabiliyor. Bu da onların işini kolaylaştırıyor. İşte o yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor.
Hırsızlar artık araçları soymak için bu yöntemi kullanıyor.
Cihazın düğmesine basılı tuttuğumuzda aracın kumandalarının bloke etmiş oluruz. Böylelikle kapılar kilitlenmez. Ben basılı tutuyorum. Arkadaşın kapıları kilitlenmedi.
Evet, şu anda kilitlemesini engelledik.
Evet.
Hırsızlar da aynen bu şekilde yapıyorlar aslında.
Evet. Zorlama olmadığı için dikkat de çekmiyor.
Otomobil hırsızları ellerindeki bu küçük cihazlar sayesinde aracınızı kilitlemenizi engelliyor. Daha sonrasında ise aracınıza rahatlıkla girebiliyor ve içerisindeki değerli eşyaları çalabiliyorlar.
Bu cihazlar aslında başka amaçlar için üretiliyorlar.
Birincisi güvenlik amacıyla askeri kurumlar, emniyet kurumları tarafından. İkincisi de rahatsızlıkları önlemek amaçlı. Bu da nedir? Camilerde, toplantı odalarında telefonlar çaldığı zaman insanlar rahatsız olmasın. Bu amaçla kullanılıyor.
Hırsızlar özellikle araçların yoğun olduğu otopark gibi yerleri tercih ediyorlar. Bu hırsızlık olayı da bir otoparkta gerçekleşmişti. Görüntülerdeki şahıs kilitlenmesini engellediği aracı rahatlıkla açıyor ve içindeki değerli eşyayı alıyor. Bu konuda mağdur olmamak içinse yapılması gerekenler çok basit.
Bu hırsızlığa maruz kalmamak için aracınızdan çıktıktan sonra aracın kapısını muhakkak kontrol etmek gerekiyor.
Ya da bu tür yerlerde anahtarla kilitlemeyi denesinler.